Selam millet, ben Efecan Yüksek'te Minecraft'ta içecek kaldığımız yerden devam ediyoruz. A- E, Para yetmiş katlı map'teyiz. Bugün konum gençler başlıktan da gördüğünüz gibi yeni skinim hakkında olacak. Umarım güzel bir video olur. Ee, kaçıncı part bilmiyorum. Bayağıdır deniyorum gençler. Ee, umarım bu part çıkar. Target atmayan mı desem, ne desem, o takım mı olurlar? Solda takım olanı ilk defa gördüm ben de bu arada. CraftRise'de demek ki varmış. U S G'de olan varsa burada da varmış yani. Evet, full altın setiz. Mükemmel. Neyse. Hemen şu sandıkları açalım gençler. İlerleyen kısımlarda dediğim gibi konumdan bahsedeceğim. Bu arada elmas kılıç yapabiliriz şu anda. Hatta ben bir gideyim, burayı topladıktan sonra ortaya gideyim, bir elmas kılıcımızı yapalım. Ee, setimiz şu anda iyi gibi. üç tane elmas. Neler yapıyorsun sen CraftRise? İyi, tamam. Set çıktı. Umarım bu part çıkar gençler. Ee, bayağıdır deniyorum. Ve gençler e, yarım saatim falan doğru düzgün map bulmakta geçiyor. Hani CraftRise'da bir güncelleme mi gelmiş artık ne desem. Abi yani bilmediğim map'ler çıkıyor hep. Değişik değişik map'ler. Yani aranızda bilen de vardır da. Yani ben sevmedim hiç. Değiştirseler daha güzel olur. Hani böyle map'lerin gelmesi daha iyi. Alaskan Village S G dört falan gelmesi daha iyi. Hani bilmediğim map'ler geliyor. Oynayamıyorum. Oyun hevesimi alamıyorum daha doğrusu. Yani şöyle ortaya gidelim. Ee, elmas kılıcımızı yapalım gençler. on bir kişi kaldı. İnşallah bu part çıkar dediğim gibi. Konuma birazdan bahsedeceğim. Bir iki videonun ikinci dakikası, üçüncü dakikasında falan. Yani sizde öyle hisse. Intro mitro girer. Bilmiyorum. Şu sandığı açalım gençler. Ay sandığı diyorum, crafting table. Tamamdır. Elmas kılıcımız hayırlı uğurlu olsun. Setimiz ama hayırlı ol- olmadı fazla. Biraz bir demir daha çıksa, demir bot ya da demir chestplate çok güzel olacak. Bu arada adamlara mı dalsak? Abi kendimi yaktım. Abi pusulaya tıklayacağım diye kendimi yaktım. Son lan son son. üç kalp dört kalp giderdi valla. Yani bilmiyorum ama. Şimdi ee, öldürelim bu adamı. Büyük ihtimal e, villanın içinde geziniyor. Adam var mı yakınlarda? Yok zaten. En yakını gösteren bu. Kerim neredesin bakalım. Bakalım bu adam nerede? elli sekiz. Büyük, büyük ihtimal üst katta.
Oğlum bu nerede? Ha. Allah Allah. Oyunum kasıyor. Tamamdır. Hava desteği de mi inmiş mi ya? Shit, shit. Ben yokum. Bunu aldım. Ben yanıyorum. Neden ben yanıyorum? Bilgisi olan hop. Açacak mı bir tane daha atmadı. Hadi. Allah belanı geliyor vallahi peşliyor. Oyunum da kasıyor. Bir tane it vurdu. Bir şey olmaz onda. Da. Gelecek abi. Canım az nasıl olsa. Evet arkadaşlar, bugün havuzun başında kovalamacı oynuyoruz. Hala peşliyor. Suyun yanında olduğumuz için bir de yaksan direkt suya atlar büyük ihtimal. Allah belanı, başka taraftan bir adam daha geldi. Adam yürek attı, oyunum kasıyor ya. Anlamadım ben. Oyun felaket kasıyor. Şöyle bir video ayarları, görüş mesafesi iki küçücük yapayım. Oyun çünkü çok hayvani kasıyor. Bir şey var mı bu adamla diğer adam düşecek? Yok. yirmi dört tane okum var. Ok, ok spam yapsam. Ne, şu an yürek yiyip gidiyorum adamlara ama. Pusulam nerede? Gel hadi. Canım az zaten. Kardeşim benim canım az, sen niye ok atıyorsun? Bu adam iyi oynuyor bu arada. Bu ok atacak abi sabah kadar. Bir tane daha at. Abi tuttu. Öleceğim. Ölmedim, tamam. Kaçalım şimdi. Bir, o adam iyi oynuyor çünkü. E, bu adamla işimiz zor yani. Abi ok atıyor hala beş sekiz metreden ok atıyor. Kaçalım. Kaçacak. Yani yapacak bir şey yok. Ha, skin de göstereyim gençler. Gençler skinim şöyle bir şey. Envanterim dolu olduğu için gösteremiyorum devamını. Hani böyle yan tarafı falan koymuşumdur fotoğrafını. Bu adam peşleyecek de. Adam oltayı bu arada çok iyi kullanıyor. Hadi ya. Ok atacak abi, bu sadece okçu. Şimdi adamda kaçma sırası. Tutmadı.
Evet, aldık. Bu arkadaşlar buradan good fight, yani çok iyi oynadı. Konuşamadım orada, kusura bakmayın. Hemen şu e, üstündekileri boşaltacağım. Abi adam valla ok attı, ölmedim. Bir şeyler yaptı baya. Allah helal olsun. İyi oynadı. Neyse gençler, hızlıca ben konuma gireyim. Gençler skinim şöyle bir şey. Şu envanteri boşaltabilirsem göstereceğim. Bir dakika, şununla şunu birleştir. Abi adam bak. Tövbe estağfurullah. Oğlum tam skill'i gösterirken mi siz geliyoruz? Allah Allah. Hızlıca göstereyim şöyle. Heh. Gençler e, arkası böyle. Önde böyle. Hani gayet güzel bir skin. Ben bayağı skinimi sevdim. Hani bayağı güzel bir skin dediğim gibi. Kardeşim. Yemin ederim ki böyle bir salır ya. Allah Allah. Şöyle F N S yapalım bayağı. Şimdi şunu atalım. Şunu şöyle yapalım. Canımız yok bu adam. Bakalım. Efe aynen. Hadi bakalım. Şimdiden bu arkadaşlara good fight. Ee, umarım kazanırım yani. Diğeri clean up'a gelecek. Haydi bak. Ay okunuza var ya. Gel. Arkadan da ok atıyor. Nereye kayboldun lan? Abi oyunum kasıyor. Oyunum kas, doğru düzgün bir fight dönecek de. Ayda şimdi küfür edeceğim. Yemin ederim ki küfürlük ya. Bir salın arkadaşım, ne okmuş be. Allah Allah. Şş. Adam fake atmış. Bunu aldım. Diğeri geliyor mu? Geliyor mu paşa? Bence de kanka. Sen bir bekle, ben birazcık şurada envanter düzeni yapayım, izin verirsin. Adam oradan setleri aldı bu arada. Onun bayağı da okum var. Diğer adamında da bayağı ok varmış.
Baba nerelere gidiyor? on yedi canı var bunun. Evet abi, yıldırım çarpmaya başladım. G G, kazandım. Vallahi bayağı uzadı. Bir adamla da çok uzun fight attık. Vallahi gençler bayağı yoruldum. Zaten çok sıcak hava. Güzel bir video oldu gençler bence. Yani artık skinim, e, böyle bir skinim var. E, inşallah bu skinle de güzel şeyler başarırız. Neyse gençler, bugünlük de videomuzdan da bu kadardı. Daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.